Herkese selam arkadaşlar. Mükemmel bir üslü sayı sorusuyla bomba gibi yine karşınızdayım. Bakın içerisinde sarı, lacivert ve kırmızı renklerinde barındıran bir soru çözüyorum bu arada. Tişörtümden de fark edeceğiniz üzere koyu bir Beşiktaş taraftarı olmakla beraber soru üzerinde de centilmen bir Beşiktaş taraftar profilini sizlere çizmiş olduk. Yukarıdaki şekil üst tabanı sarı, alt tabanı kırmızı, yan yüzeyleri mavi renge boyanmış eş küplerden oluşmaktadır. Bu şeklin mavi renge boyanmış görünen yüzeylerinin alanları 4 üzeri 4 cm kare olduğuna göre, bakın mavi yüze boyanmış olan alanlar 4 üzeri 4 cm kare olduğuna göre B ile C arasındaki en kısa uzaklık, B ile C arasını mı sormuş bize? Güzel. Şimdi bakın gençler sayalım. Benim kaç tane burada alanım var? 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Peki bu 4 tane alanın toplamı ne kadarmış? 4 üzeri 4 cm kare. O zaman bir tanesini bulmak istersem 4 üzeri 4 cm kare alanı 4'e bölsem bir tane mavi alanın ne kadar olduğunu bulur muyum? Evet. Bakın gençler zaten biz bu üslü sayılardan bunu çok rahat yapabiliriz. Bu 4'ün aslında üstünde gizli bir kim var? 1 var. Peki bu 1 yukarıya nasıl çıkacak? Çarpım durumunda. 4 üzeri 4 abisi durdu. Kardeşi yanına gelirken ne yapıyordu? Üzerine bir adet eksi alıyordu gençler. Peki tabanları aynı olan sayıların üstlerini toplayacağız. Topluyoruz. 4 eksi 1 ne oldu burada? 4'ün kübü olmuş oldu. Peki 4'ün kübü nedir gençler? 4'ün kübü 64'ün ta kendisidir. O halde benim burada mavi yüzeylerden bir tanesinin alanı 64 mü oldu? Çok güzel. Peki bu şekil nasıl bir şekilde? Eş küplerden oluşmuş. Peki küp dediğimiz şeyler de karelerden oluşmuyor mu? Peki karelerin bütün kenarları birbirine eşit değil mi? Evet. Peki buradaki alan 64 olduğuna göre hangi iki eşit sayının çarpımı bize 64'ü verir? O 8 dediğimiz arkadaşın ta kendisidir gençler. O halde bakın bu kenar 8 ise bu kenarım da 8'dir. Bu da eş küp olduğuna göre bu kenarı 8 ise bu kenarım da 8 olmuş oldu. Bakın burası da eş bir küp olduğuna göre bu kenar 8 ise burası da 8 olarak bulunmuş oldu. Otomatikman bakın bu da mavi bir eş küp olduğu için bu kenarı da 8 olarak bulunmuş oldu. Bizden istediği zaten B ile C'nin arasındaki uzaklıktı. B ile C'nin arasındaki uzaklık da 8 artı 8'den 16 santimetre olarak bulunmuş oldu gençler. Cevabım B şıkkı. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.